İslam'a gelmezler, İslam'ı kabul etmezlerse yedikleri zehir, içtikleri zehir olacaktır. Keyifleri de zehir içeceklerdir. Tattıracağım diyor, şanım hakkı için. Allah'ıma yemin ederim diyor. Büyük azaptan evvel küçük azap. Gelecek azaptan önce yakındaki azabı tattıracağım diyor. Şimdi bitti. Tutuldular. Ya İslam'a teslim olacaklar yahut açılma yok. İstersen bu haber en başa kadar yetiştir. Ben buradayım.
Elhamdülillah.
Bu evliyalar da buradadır.
Hay hay.
Bu söz hak ve gerçektir.
Amenna ve saddakna.
Yalan yok, yanlış değil.
Amenna ve
Bu böyle bitti.
saddakna ya Resul.
Kimse imdatlarına yetişmez.
Allah Allah.
Yetişemez. Gazetacı olma. Gazete haberi de boş.